Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu soruluyor. Bu açıya alfa, bu açıya beta diyelim. Bu açıda beta olur. D açısıyla E açısı düzgün beşgenden dolayı birbirine eşit olacaktır. DEK üçgeninde alfa, beta ve mavi açı vardır. FEH üçgeninde alfa, beta ve mavi açı olacağı için bu açı mavi açı olur. FEA üçgeninde de beta, mavi açı ve alfa olacağından bu açı da alfa olur. Bu durumda FEA üçgeni ile DEK üçgeninin iç açıları birbirine eşittir. Beta'nın karşısındaki uzunluklar da birbirine eşit olacağından bu iki üçgen eş üçgen olurlar. O halde alfanın karşısındaki EF uzunluğu buradaki alfanın karşısındaki x'e eşit olacaktır. FEH üçgeni ile FEA üçgeninin benzerliğini yazdığımızda alfanın karşısında bu üçgende 1 varken diğer üçgende alfanın karşısında x vardır. Mavi açının karşısında x varken diğer üçgende mavi açının karşısında 4 vardır. Buradan x kare eşittir 4, x eşittir 2 santimetre bulunur. Cevap A seçeneği olmalıdır.